Merhaba sevgili teraziler. Bugün altı Temmuz Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün yaşama daha değişik bir pencereden bakmak isteyebilirsiniz. Hayatınızdaki olayların ardındaki sebepler ve e, motivasyonları bulmanız bugün söz konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün altı Temmuz Cumartesi Satürn günündeyiz. Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Ee, hareketli, enerjik, dışa dönük, iletişimin yoğun olacağı bir gün geçirebiliriz. İkizler Burcu'ndaki Ay öğleden sonra on beş elli birde Mars'la kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay-Mars kavuşumları biraz e, ruhsal olarak e, sabırsızlık, stres, gerginlik yaratabilir. Özellikle ilişkilerimizde ani öfkelenmeler, e, birazcık tartışmaya e, yatkın enerjiler söz konusu olabilir. Temkinli olmamız gerekiyor. Özellikle ikizler, yay, balık ve başak burçlarının daha dikkatli olması gerekiyor. Sakarlık ve kazalara da Ay-Mars kavuşumlarında daha yatkın olabiliriz. Ee, gün boyu ay boşlukta olacak on beş elli beşten sonra, bu nedenle günün geri kalan kısmında günlük rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olabilir. Yeni görüşmeler, anlaşmalar, alışverişler için şartlar çok olumlu görünmüyor. Sonuç almakta zorlanabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.